Değil mi?
Evet. Marshall'ın tipine baksana, çapulcu gibi.
Oğlum girmiyor ya.
Yürü git lan, ne çapulcusu ya.
Oyuncak.
Valla kusura bakma, gelsene bir şuraya. Gel bir yanıma gel.
Ne yarrak ne?
Gel şuraya gel de bir karakterini göreyim. Abi bok parçası gibi yürüyorsun.
Ben birine verdim de bir.
Ya yine <laughs> Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya.
Benim ya.
Ben de bu elden sonra Adil'i sikeceğim beyler.
Oha.
Hayat vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp
Kafayı yiyeceğim.
Harca anıları, elinde kalanları gözlerine sakla.